Günümüzde en çok gelen sualler, en çok gelen itirazlar şu. Birincisi şu. Ben bunca günahla nasıl namaz kılayım? Önce günahları terk edeyim, sonra başlarım. Bu şeytanın oyunu. Önce günahları terk edemezsin. Yani melek olup ondan sonra namaz kılamazsın. Önce evliya olayım, sonra namaz olayım. Bu yok. Bu yanlış. Biz namaz da kılarız, günah da işleriz. Biz beşeriz. Namaz kıldık diye melek olmuyoruz. Namaza başladık diye hemen evliyalık makamına, masumiyet <laughs> makamına çıkmıyoruz. Şeytan ve nefis yine bizimle beraber. Namaz da kılarız, günah da işleriz biz. Bir. İkincisi, namaz kılacaksam dört dörtlük başlamak istiyorum. Dolayısıyla erteliyorum. İleride başlarım. Yanlış, şeytanın oyunu. Erteleyen hiç kimse ileride başlayamamıştır. Kul ile randevuyu bile ertelediğiniz zaman itibardan düşüyorsunuz. Allah ile randevuyu ertelemenin edepsizliğinin derecesini bir düşünün. Ya Rabbi bekle, ben sonra kılacağım demektir. Allah korusun, feci bir küstahlık.